Yani yanlışın neresinden başlasak ki? Yani onun için o yanlışlara dair söylenecek fazla söz yok. Hukuk adına da, vicdan adına da, hatta ahlak adına da yok. Sayın Savcının vermiş olduğu dilekçe, yani üst mahkemeye itiraz hususunda zaten mahkeme sürecinde de ortaya koyduğu tavır, sürecin içerisinde hani daha mütalalar oluşmamışken bir USB üzerinden ortaya koyduğu mütalasını bilgisayara aktarmasından tutun da bir sürü eksiği, yanlış olan bir insandan bahsediyoruz. Onun için bu saatten sonra kendisinden doğru beklemek, bu kadar yanlışı yapan, hukuka bu kadar zarar veren, Yüce Türk yargısına bu kadar zarar veren bir anlayıştan doğruyu beklemek hayalcilik olur. Ama hani dün de söyledim, gerçekten ben hani bu İstanbul'un belediye başkanı olarak bu ülkeye ve millete hizmet etmeye kararlı bir insan olarak ben bu yanlışları yapan savcıların, hakimlerin bile çoluğuna çocuğuna hizmet edeceğim ve onlara güzel hizmetler sunacağım. İnşallah ne diyelim, güzellikler, iyilikler milletimizde olsun. Adalet herkese lazım. Yani dünden beri birçok şey görüyorum basında, mahkemenin heyetiyle ilgili. Çok enteresan bir durum. Ama bunlar ilk kez yaşanmıyor ülkemizde. Ben anlıyorum, bugün hedefleri daha büyük. İstanbul onlar için çok büyük kayıp. Ama biz işimize odaklıyız. Bundan sonra biz kendi yapacaklarımıza ve Yüce Türk yargısını hakkıyla temsil edecek olan yargıçlara, hakimlere güvenmek istiyoruz ve onların doğru kararlarıyla bu yapılan büyük yanlışı geri döndürmelerini istiyoruz. Umarım bu duygularımın gerçek olduğu bir ortamda ben de içinden doya doya hak ve hukukun, adaletin karşılık bulduğu kararı verdikleri için teşekkürlerimi ileteceğim bir karar önümüzdeki günlerde ya da aylarda karşımıza gelir.
Efendim bir açıklama da yapıldı. AKP Grup Başkan Vekili Özlem Zengin bugün dedi ki İBB Başkanı seçildiği günden bu yana Cumhurbaşkanımızla bir kolerasyon kurmaya çalışıyor. İmreniyor herhalde dedi. İmreniyor musunuz? Neler söylersiniz bu açıklamaya?
Yani bu cümleyi kurmaları bile bize kimin imrendiğini gösteriyor. Benim böyle bir imrenecek tarafım yok. Keşke imrensem. Keşke.
Keşke hem İstanbul'a yaptıkları üzerinden hem de Türkiye'ye yaptıkları üzerinden keşke ama keşke imrenebilsem. Bak bunu o kadar isterim ki. Ama yani aslında nasıl bir korelasyon kurulduğunu ben ifade etmedim. Kendileri konuyu gündeme taşıyorlar ve getiriyorlar. Ne diyeyim? Demek ki zihinlerinde bu dönüp duruyor her gün, her akşam rüyalarına bile girdiğimi düşünüyorum yani.
Karara itiraz ettiniz mi?
Her şeyin zamanı var. Hukukçularımız takip ediyor. Doğru zamanda doğru itirazlar yapılacaktır. Tabii hem istinaf süreci, umarım oradan da geri döner.
İki fotoğraf oluştu aslında. Hem 2019 seçiminin ardından hem de dün. İki Saraçhane fotoğrafı arasında ne fark var, ne söylersiniz?
Vallahi o gün ne kadar kararlıysam bugün de o kadar kararlıyım. O gün ne kadar cesursam bugün ondan daha fazla cesurum diyebilirim. O gün ne kadar gençsem bugün de o kadar gencim. Yolumuza devam ediyoruz ve arkamızda daha kararlı bir milletin olduğunun da farkındayız.
Siyaset yasağı gelirse ne yapmayı düşünüyorsunuz?
<laughs> Milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz.
Peki İçişleri Bakanı'nın bir açıklaması oldu.
Yolumuz uzun.
Kararın ardından İçişleri Bakanı'nın bir açıklaması oldu.
Kim?
İçişleri Bakanı'nın bir açıklaması oldu. Özetle yargıya saygı duymak lazım. Daha süreçleri olan bir dava. Süreci etkilemeye çalışıyorlar. Bunlardan bir tanesini biz yapsak çarmıha gererlerdi. Buna Bizans oyunu denir dedi. Siz ne demek istersiniz?
Vallahi sanıyorum dün bir arkadaşımın paylaşımından gördüm. Çöpleri bile toplayamıyor diye de bir beyan olmuş aynı konuşmanın içerisinde. Yani Sayın İçişleri Bakanı büyük şehirlerde çöpleri ilçe belediyelerinin topladığını dahi bilmiyor. Zaten İçişleri Bakanlığı'na başlarken bu konularda tek bir yönetmelik kitap dahi okumadığını ifade etmişti. Hala okumamaya, ezberden savurmaya devam ediyor. O savrula dursun, biz işimize bakacağız. O da işini iyi yapmaya gayret etsin şu kalan 3-5 ayında.
Efendim, AKP ve MHP tarafından aynı zamanda kesinleşmemiş bir karar üzerinden mağduriyet yaratıyorlar diye bir yorum da var. Buna dair ne söylersiniz?
Niçin fikirlerini söylemiyorlar? Yani kesinleşmemiş de olsa, madem onları yaralayan bir tarafı var, niçin bir yorum yapmıyorlar ki? Yapan cesur insanlar var. Ben buradan teşekkür ediyorum. Her iki siyasi partinin içerisinden beni arayan ve hani üzüntülerini bildiren hem AK Partili hem MHP'li siyasetçiler de var. Hala üyesi, geçmişte çok önemli mevkilerde görev yapmış insanlar var, basına ve sosyal medyalarına açıklama yapan. Bu lafı edeceklerine yetkili kurullarından ne düşündüklerini de söylesinler. Mesela hak etmiş miyiz, hak etmemiş miyiz bu cezayı alırken? Merak ediyorum. Ben onlara bu soruyu sorayım, ona bir cevap versinler. Ondan sonra ben de bu yorumlarına cevap veririm. Evet. Teşekkür.
Değerli misafirlerimiz, Şişli Halaskar Gençlik ve Yaşam Merkezimizin temelini butona basarak atacağız. Sayın milletvekillerimiz, parti meclis üyelerimiz, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız, Seferihisar Belediye Başkanımız aramızda, kendisini de davet ediyoruz. Kiptaş Yönetim Kurulu Başkanımız, lütfen buyurun. Kiptaş Genel Müdürümüz, İmar HŞ Genel Müdürümüz. Sayın muhtarlarımız, lütfederseniz sizleri de davet ediyoruz efendim. Çok teşekkür ederiz. Buyurun.
Bir hayırlı olsun de bakayım.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Amin. Amin. Evet. Hayırlı ve uğurlu olsun. Hadi buyursunlar.
Efendim İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soner'i de ağırlamış olduk. Tam ilk harcı, ilk betonu atarken Şişli Halaskar Gençlik ve Yaşam Merkezimizin temeline ilk beton